Selam millet. Euro Truck Simulator. Simulator ne deniyor bilmiyorum işte, saçma sapan bir şey işte öyle hani. Tamam, o onu oynuyoruz işte, Euro Truck Simulator. E T S iki oynuyoruz işte, ne boksa. Ee, böyle bir takılalım dedik. Ha, öyle P C kasıyor olabilir, kusura bakmayın. Bok gibi P C olunca tabi ne yapacaksın? Allah, hız, hız kontrolü gelince beyler yavaşlıyoruz. Gördüğünüz gibi E T S ikinin en boktan şeyi şu hız kontrolü. Yani buraya gelince hemen bir yavaşlıyorum. Sonra Allah yardır ha. Beyler bu el çok konuşmam. Müzik açacağım. Zaten birazdan sıkılırım. Öküz gibi yol zaten sürüyor. Oha, benzin mi çabara? Ha, ileriden alırız, sorun değil. Açacağız müzik işte böyle. Türkü mürkü böyle değil. Koparız. Ama bak yallah şoförü indirmeyi unuttum ya, bak şu an üzüldüm. Neyse. Böyle oyun güzel beyler. Bok gibi grafiği var şu an yani, ben de benim bilgisayarım öyle. Onun dışında harika bir oyun. Hastasıyız yani. Böyle güzel bir oyun. Heh, şuradan bir benzinimizi alalım. Baksana az kalmış. Bir de artık daha beyler, e, diğer şeyde save etmeyi unuttuğum için oyunu maalesef sıçtı yani. Gitti. Yani yüz bine yakın param vardı. Bir de tırım vardı. Almıştım. Maalesef gitti. Ezikliğinde bu kadar yani. Ne diyeyim. Benzin alıyorum. Yani görüyorsunuz yani. Bu kadar yeter ya. Herhalde. Yeter yani, lanet olsun. Tabii karşılayacak firma. Şu anda firmalara beleş yani. Beleş değil, mal mıyım ben? Orada bir para var işte, o miktara çalışıyoruz acılar, bilmiyorum. Böyle yardırıyoruz yine. Müzik açsam mı ya? Arka planı açayım bari de bir dakika. Ne açayım? Bir dakika beyler. Oo. Sivas'ın yollarını Sivas'ın yollarına açalım. Kısalım. Oh. Umarım sesim iyi çıkıyordur. Haydi. At T V ekranlarındasınız işte gördüğünüz gibi. Evet, her zaman eylemimizi söylüyorum. Ee, at kanından serum yapılması. Her zaman protesto ediyorum. Yeter beyler. Dinleyin lan artık, bana ne? Susuyorum ben.
Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm Gitmez zoruma vay. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay.
Nereye gidiyoruz lan biz? Of, ne boktan bir yere gidiyoruz ya. O ne öyle saçma sapan. Ya biz devam ediyoruz yani şu an. Beyler videoyu yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapın, bir kanala abone olun, bir iş yapın ya. Orada oturuyorsunuz tırrık gibi. Bu ne saçma iş. O, beğenin bir şey yapın. Allah Allah. Takılın ya. Ha, eğlenin.
Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay.
Sivas'ın yollarına çıkayım. Dayı.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma vay.
Hop. Hop hop. Of. Pro şoför. Yürüyorum ya şu an.
Siyah saçın dolan dolan, boynumda kurbanın Eğer başka yar seversen, bu ellerde nasıl duram?
Ne ne iğrenç, ne pislik bir şey bu.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni
Oha, yüz yedi ile gidiyorum, coştum şu an. Ezcimi a as a. Lan gerizekalı. Dıt. Ulan in lan arabadan. Sağ çek, sağ çek. Dur lan. Sağ, gerizek gel lan buraya. İn lan arabadan. Gerizekalı. Ezerim lan seni. Hala inmiyor ya. Gerizekalı. Kırarım o selektörünü. Müzik müzik çalıyor oradan bir de gerizekalı gerizekalı sinirlen. Oğlum senin selektörünü kırarım lan. Gerizekalı. Gerizekalı.
Beyler video son. Acaba ikinci bölümde ne olacak? Merak ediyorsanız At T V'ye abone olun. Hadi iyi günler. Tırrık Show'dan selamlar.